Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Havaların sıcak olması nedeniyle yazlık örgülere devam ediyoruz. Kullandığım ip Alize Forever. Şu şekilde göstereyim. Burası da renk numarası. Oldukça ince ve simli bir ip. elli gramı üç yüz metre olan bir ip. Dediğim gibi simli ve angora ipin kalınlığında ama simli ve daha yazlık bir ip. Ben bununla yazlık örgülere yakışacak bir model anlatmak istiyorum. Modelimi üç numara şişle çalışıyorum. Siz daha ajurlu, delikli, salaş olmasını istiyorsanız şiş numaranızı kalınlaştırabilirsiniz. Çiftli sayılarla oluşuyor. iki, dört, altı, sekiz şeklinde çiftli sayıların katlarını hesaplayarak ilmeklerimizi şişimize takalım. Örgümün ilk sırasına arka yüzle başlıyorum. Bir sıra ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Bu sırayı çok sıkı örmeyin. Ön yüzde modeli kurarken zorlanabilirsiniz. Lastik sonrasında model kurulumu yapmak için aynı şekilde önce modelin arka yüzünde ilmeklerin tamamını ters örmeniz gerekiyor. Modelin ön yüzüne geçtiğim zaman önce kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sonraki iki ilmeğimi şöyle genişleterek göstereyim. Ters tarafından giriyorum ve birlikte keser gibi düz örüyorum. Sonra bu iki aynı iki ilmeği bu defa arka tarafından normal düz örer gibi birlikte tekrar örüyorum. İki ilmeğimi değişik şekilde tekrar örerek iki tane yeniden elde etmiş oluyorum. Devam ediyorum. Tekrar sonraki iki ilmeği tersten giriyorum. Birlikte keser gibi topluyorum. Sonra normal arka tarafından girerek düz ilmek örer gibi bu iki ilmeği birlikte tekrar örüyorum. Şöyle göstereyim. İki ilmeği birlikte tekrar iki tane olacak şekilde örüyoruz. Herhangi bir eksilme veya artma olmuyor. Önce tersten girerek ilmeğimizi düz örüyoruz. Sonra normal düz ilmek örer gibi ikisini birlikte bir kez daha düz örüyoruz. Bu ip oldukça ince, dökümlü, dantel gibi bir görünüme sahip örgüler elde ediyoruz. Daha salaş olmasını istiyorsanız üç buçuk, dört, beş şeklinde şiş kalınlığınızı artırabilirsiniz. Ama öncelikle benim tavsiyem Benim başladığım gibi küçük bir parçada başlayarak kullanacağınız şişle örün, bir parça nasıl durduğunu görün. Sonra karar verirsiniz şiş kalınlığınıza. Tersten girdim. İkisini birlikte keser gibi topladım. İki ilmeği çıkartmıyorum bakın. Bu aynı iki ilmeği bir kez de düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Şimdi tekrar örgümün arka yüzüne geçtim. Arka tarafa geçtiğim zaman ilmeklerimin tamamını tekrar ters olarak örüyorum. İlmeklerinizi çok sıkı örmezseniz tersten girerek ördüğünüz bölümde zorlanmazsınız. Tekrar örgümün ön yüzüne geçtim. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. Önce kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sonraki iki ilmeğimi tersten giriyorum ve birlikte keser gibi bir kez örüyorum. Sonra bu aynı iki ilmeği bir kez de düz ilmek örer gibi örüyorum. Modelin çok değişik bir görünüm var örüldüğü zaman. Biraz ilerleyince şimdi birlikte göreceğiz. Önce tersten iki ilmeği birlikte topluyoruz. Sonra normal düz ilmek örer gibi birlikte tekrar örüyoruz. Kenar ilmeğini örerek ön yüzden sıramı tamamladım. Örgümün tekrar arka yüzüne geçtiğim zaman ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arka yüze herhangi bir işlem yapmıyoruz. Sadece ilmekleri ters olarak örüyoruz. Ön tarafa geçtiğimiz zaman da herhangi bir kaydırma yapmadan kenar ilmeğini alıyoruz. Sonrasında iki ilmeğimizi tersten örerek topluyoruz. Yapımı çok kolay. Bu şekilde örgümü arka yüzden ters örerek tamamladım. Örgümüzün ilerlemiş görünümü bu şekilde ajurlu bir görünüme sahip. İlmekleri çevirerek ördüğümüz için aralarda bu şekilde ajurlar oluşuyor. Aslında artırma veya eksiltme şeklinde, delik şeklinde ajurlar kullanmıyoruz. Kullandığınız şiş kalınlaştıkça bu ajurlar daha dökümlü file görünümünde daha geniş olacaktır.
Işıktan dolayı sanırım simleri fazla görünmüyor ama kendi rengi ile parlayan simleri var ipimin. Burası da örgümün arka tarafı. Kalın iplerle bebek örgüleri gibi örgülerde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama benim bu kullandığım ip kalınlığı sadece bayan örgülerine uygun olacaktır. Kanalıma abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.